Havalandıktan sonra bir anda ortadan kaybolan, tam 37 yıl sonra iniş yapan esrarengiz uçak Pan American 914. 914 sayılı uçak sorunsuz bir şekilde havalandı ama 3 saat sonra havaalanına inmesi gereken uçak Miami'ye inmemişti. Kalkıştan 3 saat sonra Florida'ya giden bu uçaktan ve içindeki 57 yolcudan haber alınamadı. Uçak kontrol kulesinin radarlarında görünmüyordu ve herhangi bir acil durum sinyali de verilmemişti. Tüm bulgular uçağın tamamen kaybolduğuna işaret ediyordu ve uçağın her iki pilotuna da ulaşılamıyordu. Bunun üzerine hemen bir arama kurtarma ekibi oluşturuldu ve uçağın rotasında bulunan Atlantik Okyanusu'na bakılmaya başlandı. Ama yapılan videonun tamamını Acayip Hikaye YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Acayip Hikaye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.